Sümerler'de travmalar, insanların doğa olayları karşısındaki çaresizliğini gösteren sanatsal canlandırmalar, fırtına, sel, deprem, binlerce yıldır doğa ve çevrenin insanlarda yarattığı tahribatı onarmak kolay olmuyor. İnsanların bu olayları algılaması, sindirmesi için yeteri kadar bilgi birikimi ve gelişmiş zekası da yoktu. Geçmişin karmasından kurtulmak, arınmak kolay değil. Genetik mirasımızı bir çırpıda bugün bile yok etme şansına sahip değiliz. O günün ilkel insanı bunu yapacak altyapıya sahip değildi. İnsanlar doğa olayları karşısında çok çaresizdi. Doğa olaylarını anlamlandıramıyorlar ve bunlardan çok korkuyorlardı. Korkudan sığınan doğa insanlar, kurnaz görünümlü figürlerin insanları manipüle ettiği sahneler, korkularının oluşturduğu travmaların yarattığı tahribatı insan beyni, ilahi bir güce sığınarak gidermeye çalışıyorlardı. İhtiyaç gereksinimlerini böyle tamamlıyordu. Umudu maneviyatta buluyordu. Korktuklarında kendi beyninde yaratmış oldukları tanrılara biat ediyorlardı. O dönemde bunu fırsata çeviren bazı kurnazlar türedi. Böyle bir yönetme şekli çok etkileyici ve masrafsız olduğu için benimsenmiştir. Günümüzün siyasi figüranları da bu metoda benzer bir şekilde siyaset yaparak o dönemden yararlanıyorlar. Bazı tanrılar kadınları tapınaklarda tutabilmek için kadının kutsiyetini yok saydılar. Kadınları yavaş yavaş pasife etmeye başladılar. Değerli kadınlar, kadınların nereden nasıl boyunduruk altına alındıklarını görmezseniz bu dolma ideolojinin kölesi olmaya devam edersiniz. Amacımız tarih anlatmak değil. Bu tarih süreçte kadının nasıl ne şekilde kullanıldığını siz değerli kadınlara sunmaktır. Tapınak içindeki hiyerarşiyi gösteren canlandırmalar, tanrı heykellerinin önünde toplanan insanlar. Bu panteon tapınaklarında tanrıların statüleri belirlenirken görev ve ödevler de verilirdi. Yönetici tanrı, lider tanrılar genelde akraba veya akraba klanlardan seçilir. Sümerler'de kadını eğitimde ne yazık ki görmüyoruz. Üretimin her alanında kadın iş gücünü görmekteyiz. Sümer şehirlerinin canlandırmaları, tarım tekniklerindeki yenilikler, sulama sistemleri, zanaatkarların ince işçilikleri, Sümerlerin kurdukları devletçiklerinde çalışkanlıkları, bölgeye katkıları, getirdikleri yeniliklerle değer kattıklarını görüyoruz. Başta tarım olmak üzere dönemin tüm üretim alanlarında yenilikler yaparak insanlığın gelişimine öncülük ettiler. Bu yeniliklerle beraber bir takım değişimlerle paralel gelişiyor. Eğitim, günümüz eğitim sisteminden farklı, uygulamalı, topluma beceri ve disiplin kazandırmak için yapılıyordu. Yapılan işin düzgün, kalitelisini yükseltmek için belli kurallar adı altında iş ahlakını oluşturuyorlar. Hukukun oluşu, bölgeye yeni gelişimler ve güveni sağlıyor. Sümerleri bir çekim merkezi haline getiriyor. Ticaret gelişip alışveriş yani ticaret bir takım kurallara bağlanıyor. Böylelikle ticaret hukukunu oluşturuyorlar. Ticaret hukuku toplum hukukunu oluşturuyor. Görüldüğü üzere birçok yeniliğe imza bu dönemde atılıyor. Tüccarların mal alışverişi, sözleşme yapan insanlar, yazılı tabletlerin oluşturulması, arşiv odaları, çevredeki diğer klanlarla ticaretin gelişmesi, ticaret hukukunu ve ahlakını bu dönemde görüyoruz. Geleneksel yaşam, Toplumsal değişimler bu dönemlerde oluyor. Geleneksel birlikteliklerin, evliliklerin yasallaşması bu döneme rastlıyor. Geleneksel sistemin dönüşümünü, gelişimini ve barbar yaşamdan toplumsal düzene geçişi bu dönemde görüyoruz. Yazıya geçişle sözleşmeler yine başlıyor. Yeni bir sistemin kapılarını zorlayarak açıyorlar. Her alanda yenilikler bu dönemde başlıyor. Kara kuşak devri bu dönemde bitiyor. Her şeyi kayıt altına alıp arşiv oluşturdukları ve bu arşivleri nasıl tuttuklarını yine bu dönemde görüyoruz. Kayıt altına alıp arşivlenmesinin günümüze ışık tutması açısından çok kıymetli olduğunu görüyoruz. O günün arşivi olmasaydı bugünkü bilgilerin çoğu hakkında yeterli bilgi elde edemeyecektik. Bugün geçmişi konuşuyorsak tutulan bu arşivin sayesindedir. Barbar bir dönemden çıkıp modern hukukun temelleri orada atılıyor. Hukukun temeli burada atılıyor. Roma hukukuyla tamamlanıyor ve bugünkü bizim hukukumuzu oluşturuyor. Sosyal yaşam, evlilik sözleşmeleri gibi. Askeri, siyasi, ekonomik, mimarlık, inşaat, kısacası o günkü koşullara göre eğitim çok ileri. Bugünkü koşullara göre çok geri gözüken bu uygulama, o dönem için bir devrimdi. Hatta günümüz dinlerin temelleri de o dönemde atılıyor. Bilim diyemeyiz. Yapılanların bilim olması için o günkü koşullar müsait değil. Sümer tabletlerindeki mitolojik anlatımlar, silindirik mühürler, Yunan ve Sümer mitolojilerinden benzer figürler yan yana getirilir. Tarımda yenilikler görüyoruz. Sulamada yenilikler görüyoruz. İnşaatta ve sanatta teknik görüyoruz. Zanaatta çok ince işçilikler görüyoruz. Toplumun yaşam tarzını düzenlemede yenilikler görüyoruz. Bugünün bilimiyle algılamamız yanlış olur. Sümerler döneminde değişimin olduğunu görüyoruz. Bu sürecin gelişiminde onların büyük katkılarının olduğunu tüm Sümerologlar söylüyor. Sümer tabletlerinde yazılı tarihten çok mitolojik anlatım vardır. Tabii ki o dönem için çok büyük bir gelişme. Bu anlatımları silindirik mühürlerde çok sık görmekteyiz. Klasik Yunan mitolojisindeki Sfenkslerden, buradaki kültürden etkilendiğini gayet açık görüyoruz. Klasik Yunan'daki dinlerin de buradaki dinlerden etkilenerek türediklerini görüyoruz. Bu yazılı kil tabletler her ne kadar kırık, eksik olsalar da o dönem için bir fikir veriyor. Çok sayıda tanrı heykeli ve çizimi, ilkel toplulukların korkularını gösteren canlandırmalar. Sümerler'de on binlerce din var. Bu dinleri, o ilkel dünyanın acımasız koşullarının oluşturduğunu görüyoruz. Travmaların o dönemin ürünü olduğunu, on binlerce yıllık kuşaklar arası kalıtsal geçişlerle birbirlerine aktardıklarını biliyoruz. Travma aktarımının yarattığı tahribatı anlamak, kavramak ve hastalıktan zararsız kurtulmak o kadar kolay değil. Değerli kadınlar, bu konunun temeline inmemizin sebebi çok büyük bir sorun olduğundan ve bunu çözmenin tek yolunun da beynimizde nicel birikmiş travmalardan kurtulmak olduğunu, başka geçiş şansınızın olmadığını biliyoruz. Gılgamış Destanı'ndan sahnelerin canlandırmaları, Nuh Tufanı'nın sembolik görüntüleri, eski haritalarda tufanın yayıldığı bölgeler, Gılgamış Destanı gibi mitolojik Benzerliklerin kültürler arasındaki etkileşimin temelini oluşturduğunu görüyoruz. Gılgamış Destanı'nın aynısını Mısır'da Hazreti Yusuf'un hikayesinde de görüyoruz. O meşhur 7 yıllık kıtlık hikayesi. Yine tanrıların gazabına uğrayanlar, helak olanlar, Nuh'un gemisi gibi. Nuh'un gemisinin bize nereden geldiğini beraber görelim yine Gılgamış Destanı'ndan. Yahudilerin oradan bize nasıl geldiğine bir bakalım. Atalarımız 9000 yıl önce büyük bir tufan yaşamışlar. Buzul çağı diye adlandırdığımız dönemin sonu olacak olan iklim hızlı değişiyor. Buzların birden hızlı erimesiyle oluşan sular ve bu suların hızlı bir şekilde 120 metre yükseldiği bir felaket. Doğanın dengesini bozarak oluşturduğu tahribata anlam veremeyen atalarımız bu doğa olayından çok korktular. Çaresiz kaldılar. Bu duruma anlam veremediler. Herkesin dünyası yıkılmıştı. Tufan sonrası yıkım ve çaresizliği gösteren görüntüler. Dağlara sığınan insanlar. Tahribat tarifsizdi, büyük bir dehşet yaşanmıştı. Olan güvenleri de yok olmuştu. Bilinçaltı korkuları depreşmişti. O günün insanı olan atalarımız, ilahi güçlerin gazabına uğradıklarını düşünüyorlardı. Tanrı yöneticileri bu doğa olayını fırsata çevirmenin yolunu hemen buldular. Onlar için zor değildi. Masal çağıydı. Hemen bir masal uyduruldu ve Gılgamış Destanı ortaya çıktı. 9000 yıl önce bu doğa olayından dolayı bir grup insan Hindistan'a, başka bir grup Avrupa'ya, diğer bir grup insan Kafkasya'ya gider. Tufandan kurtulanlar Zagros, Ludi, Toros ve Be gibi dağların tepelerine sığınarak kurtulur. 9000 yıl önce okyanusta en büyük gemi 7 metreydi. Beraber düşünelim. Balıkçı kayığı bugün 9 metredir. 7 metreye ne sığdırabilirler? Nuh'un gemisi bir hayal ürünü, çim asal çağı, yani uydurma çağı. Dönemin tanrıları böyle hayal etmişler. Doğanın ihtişamını ve yıkıcılığını gösteren geniş planlar, hayvanların doğaya uyumunu gösteren belgeselvari çekimler. Acımasız doğa koşulları insanoğluna dayatarak öğretir. Doğayı tanıtır, öğretir ve kavratır. Doğanın yasaları vardır. Doğa kendi yasalarını tüm canlılara öğretir. Tüm canlılar doğayı gözleyerek öğrenirler. En büyük öğretmen doğanın kendisidir. Doğanın kurallarına uymazsan bedelini dur ödeten acımasız bir öğretmendir. O yüzden iyi bir öğrenci olmak zorundayız. Doğaya uyumlu olacaksın. Ona ayak uyduracaksın. Doğa sürekli dönüşüm içerisinde, onun bir karması var. Doğa canlı, hareket halinde, sürekli kendini yeniliyor. Doğaya ayak uyduranlar, doğa koşullarını benimseyenler, doğaya saygı gösterenler, tufanda ayakta kaldılar, diğerleri yok oldu.